Ayıp babacığım, ayıp babacığım.
Ayıp.
Ayşe mi babacığım? Nerede babacığım Ayşe?
İçeride babacığım.
Nerede babacığım Ayşe? Ayşe de fethediyor mu? Ha? Çıktı babacığım. Babam bir tanesi değil babacığım. Acıktın mı aşkım?
Acıktım babacığım. Sen acıktın mı babacığım?
Babam bir yerdeymiş baba.
He?
Ayşe bir yermiş babacığım. Ha?
Ah.
Kimse korkma.
Kimmiş babacığım o?
Nazmiye babacığım.
Nazmiye yok babacığım.
Nazmiye misin babacığım? Nerede babacığım Ayşe?
İçeride babacığım.
İyi misin aşkım ben?
İyiyim aşkım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Acıktın mı babacığım sen?
Acıktım aşkım.
Acıktın mı aşkım sen?
Evet.
Babam, babam babacığım. Bir babacığım. Çakıl. Çakıl. Korkma. Kimmiş babacığım?
Korkma.
Ayşe ne kadar babacığım? Bırak abi. Çakıl'ım. Ne yapıyorsun aşkım sen?
İyiyim babacığım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Çok yaşa babacığım.
Sen de gör babacığım.
Çok yaşa.
Sen de gör aşkım.
Kim babacığım o? Ayşe babacığım.
Evet babacığım.
Ayşe lütfen yapma.
Ayşe lütfen yapma Ayşe. Rahatsız etme çocuğu.
Çok yaşa babacığım. Babacığım bir tanımazsın bir birisi babacığım. Ha?
İyiyim babacığım. Sağ ol.
Çok yaşa Ayşe. Babam sana yönelik yani. Şarkı iki tane, şey iki tane. Tamam babacığım sen yarış babacığım. Duyar mısın babacığım? Korkma. Ayıp babacığım ayıp.
Ayıp oğlum.
Babacığım.
Canım.
Hapşu.
Çok yaşa babacığım.
Hapşu.
Çok yaşa.
Hapşu. Çok yaşa.
Allah Allah. Ayşe. Gel. Gel de babacığım Ayşe. Oh.
Kim babacığım o?
Ayşe babacığım.
Kim o? Kim babacığım?
<laughs> Hayır babacığım, Ayşe yapıyor.
Nazmiye babacığım. Sima babacığım. Acıktın mı aşkım sen?
Acıktım babacığım.
He? İyi misin baba?
He? İyiyim babam.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ayıp babacığım, ayıp. Nazmiye'miş babacığım. Nazmiye babacığım. Nerede babacığım Ayşe?
İçeride.
Ayşe gitmiş babacığım. Nerede babacığım Ayşe? Nerede babacığım Ayşe? Nerede babacığım Ayşe?
Yemek yapıyor babacığım, mama.
Babam bir istiyor babacığım. He? Acıktın mı aşkım sen?
Konuştur Ayşe'm.
Ne yapıyorsun annem sen? Çakıl.
Ah.
Sen ne yapıyorsun annem? Sen annem ne yapıyorsun annem?
Ah.
Çakıl.
Kim gelmiş babacığım?
Çakıl. Oğlum. Merhaba anne. Merhaba anneciğim. Aşkım merhaba anne. Geldim anneciğim ben.
Ah.
Geldim annem ben. Geldim anneciğim ben. Sen beni arıyordun annem. Canım oğlum. Bir tanecik oğlum. Aşkım.
Ah.
Canım.
Ah. Kim gelmiş babacığım?
Annem. Ha bu kuzumu. Hani benim oğlum. Hani benim oğlum. Canım oğlum benim. O susmuş gari.
Ayşe yapma de babacığım.
Ayşe yapma lütfen. Dedim babacığım.
Yapacağım.
Yapma babacığım bak. Nerede kaçtın bir tane?
Yapacağım.
Hadi yürü.
Yapacağım. Yapacağım.
Çık oradan. Çabuk in aşağı. Çık oradan aşağı.
Çabuk in aşağıya. İn aşağıya.
İn aşağıya.
İn aşağıya.
Çabuk in aşağı.
Çabuk in aşağıya.
Çabuk in aşağı.
Çabuk.
Çabuk in aşağı. Babam.
Canım.
Babam sana ne gerekiyor babacığım? Sınma baba, sınma babacığım.
Isırma babacığım. Acıyor lütfen.
Çok ayıp babacığım, ayıp.
Evet babacığım.
Ayşe yapma diyor babacığım. Kimmiş babacığım, kalkın babacığım. Korkma. Nasıl geliyormuş? Ya yarın artık. Hadi yorgun babacığım. Canım babam. Ne yapıyorsun aşkım sen?
Oturuyorum babacığım.
İyi misin aşkım?
İyiyim aşkım, teşekkür ederim, sağ ol.
Çakıl'ım.
Canım.
Ama sen istiyorsun babacığım.
He? Anlamadım.
Biraz yavaş konuş da anlayayım babacığım.
İşte ben yürümek istiyorum ben. Ben severim. Ağzım mısın babacığım? Acıktın mı aşkım sen?
Acıktım babacığım.
Ayıp babacığım, ayıp.
Ayıp.
Nazmiye babacığım. Nazmiye yemiş babacığım.
Nazmiye yok babacığım.
Nerede babacığım Ayşe?
Burada burada oturuyor.
Bay bay.
Bay bay babacığım.
Nerede babacığım Ayşe?
Oturuyor babacığım burada. Ayşe ses versene çocuğa.
Gidiyorum ben.
Ah.
Gidiyorum ben.
Ah.
Çakıl yapma annem. Gidiyorum ben. Çakıl. Bay bay.
Şşt.
De, Çakıl.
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 Kim babacığım o?
De,
Merhaba.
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 Bay bay.
Bay bay.
Gidiyorum ben.
Gidiyorum ben.
Gitme babacığım.
Babacığıma.
O bu çocuğuma
Çok seviyorum.
çok seviyorum babacığım ben seni.
Çok seviyorum.
Ben de seni.
Çakıl.
Nerede babacığım Ayşe?
<laughs>
Sen görmüyor musun beni? Ha?
Allah Allah, sıçarmış baba.
Aa.
Çık orada. Çabuk in aşağı.
Çok ayıp.
Çabuk in aşağı. İn aşağı.
İn aşağıya babacığım.
Çabuk in aşağı.
Çabuk.
Gel buraya.
Gel buraya.
Çabuk in aşağı.
İn aşağıya babacığım. Çabuk.
Çakıl.
Nerede babacığım Ayşe? Ayşe yapma be babacığım.
Buradayım.
Ayşe yapma dedim babacığım.
Aklım ağzım gidiyor baba. Allah Allah.
Allah Allah.
Çabuk in aşağı. Şşt, şşt.
Çakıl.
Ayşe yapma. Hop ne yapmış baba?
Çakıl.
Susma babacığım.
Çakıl.
Ayşe gidiyor babacığım. Nerede babacığım Ayşe?
Çakıl.
Nerede babacığım Ayşe?
Duyuyorsun babacığım işte Ayşe'yi.
Çakıl.
Ağzını sıçtım çok ayıp.
Aa.
Oo, o ne ya?
Çok ayıp tabii.
Biz diyor mu öyle sana ya?
Babacığım sana ne baba?
Oo.
Ayıp babacığım, ayıp.
Ayıp tabii.
Nazlı yemiş babacığım. Nerede babacığım Ayşe?
Mustafa'nın yanına gitti.
Nereymiş babacığım?
Mustafa. Mustafa.
Ah.
Dilek.
Ah.
Ah. Mustafa ile Dilek gelmiş.
Hoş geldin de babacığım.
Hoş geldin Mustafa de. Dilek. <laughs>